Ben Sensodyne Klinik Beyazlı'yı kullanıyorum ve öneriyorum.
Bu da bir diğer hırka modelim. Bunu da yaptım, bitirdim. Ama bunların örülüş videoları şu an elimde yok. Nasıl yaptığımı inşallah kısa videolarla bir parçada başlayıp sizlere göstermeyi düşünüyorum. Şöyle uzun kollu yaptım. Aslında bu da kısa kollu yelek havasında da çok güzel olabilir. Koton iplikle yaptım. Bu da yine 36, 38, 40, 42 bedende. Böyle salaş, güzel, tam baharlık. Askılı tişörtlerin üzerine giymek için. İstediğiniz uzunlukta da yapılabilir. Yapımı da çok zevkli. Çabuk da yürüyen bir model.
Beyazları iki kat daha uzun korur.
İnşallah bunun yapımını da
Ile şehir içi sürüşte
birkaç gün içerisinde kanalımda paylaşacağım.
meydan oku.
İpliklerinizi hazırlayın. Koton iplik.
Yeni Nissan Qashqai
Alize'nin ipliğini beğeniyorum. Alize koton.
nakit alım indirim avantajıyla.
Veya kartopunun yine aynı şekilde güzel, fena değil. Tavsiye ederim. Yazın dediğim gibi harika. Tam mevsimlik, çok güzel. İsterseniz bunun kol boyunu kısa da yapabilirsiniz. Yine keza hani mesela şöyle de olabilir, kısa kollu olabilir.
Hababam sınıfı güle güle.
Bunun yapımını paylaşacağım. Görüşmek üzere.